Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün E T S ikide Renault on iki Toros'la karşınızdayım. Gördüğünüz gibi aracımız efsane yine. Hemen şöyle yakından bakalım bir arkadaşlar. Ben böyle bir renk yaptım. İçinde yine iki farklı skin de var. Ayrıca istediğiniz rengi arkadaşlar boyayabiliyorsunuz. Çamurlu ve paslanmış skinleri de var. Ben böyle klasik güzel bir renk yapmaya çalıştım aracımı. Ve arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün ProMods'tayız ve İskenderun'dan Antakya'ya gideceğim. Daha sonra yine devam edip yeniden İskenderun'a geleceğim. Yani böyle bir ring seferi yapacağız. Ring gibi düşünün. İskenderun, Antakya, yeniden bir daha İskenderun'a arkadaşlar bırakacağız. Evet, hemen çıkalım yolumuza. Aracın da işi, işi bakın böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir tane hav hav var. Evet arkadaşlar, hemen çıkalım. Ufaktan yavaş yavaş başlayalım. Araç modu T R Z Pro'nun emeğine sağlık. Açıklamada ilk olacak. Arkadaşlar sizler de indirip kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım bakalım. İnşallah ses size çok gelmez. Bayağı bir kısım ama bakalım ne olacak. Navigasyon altta var da tam, tam bir şey yapmıyor, e, görünmüyor sanki. O yüzden ben açacağım bunu. Aynen açayım. Böyle. Evet. Başlayalım. Çıkalım bakalım şöyle bir İskenderun Antakya arası gidelim. Of, sesler biraz bana fazla geldi ama inşallah size fazla gelmez. Hadi abi geç.
Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün.
Çok fazla da gazlamak istemiyorum. Zaten kısa yol.
Sola dönün.
Yani sinyallerin artması bile acayip ses geliyor. Evet. Bakın arkadaşlar, burası İskenderun. Bütün İskenderun'daki herkese buradan selam olsun arkadaşlar. Selamımızı yollayalım. İskenderun ve Antakya'ya. Kornam böyle. Adana Antakya yoluna gidelim bakalım. Evet, Kırıkhan Antakya. Devam.
Dediğim gibi fazla hızlı gitmeyeceğim. Kısa yol zaten. Şöyle bir Toros'la Renault on iki ile gidelim.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Sağ taraf yine şeye gidiyor. İskenderun'a gidiyor arkadaşlar.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu ön tarafı ister Renault on iki isterse Toros olarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine lastikler de öyle, yanaklı ve yanaksız. Jantlar da öyle arkadaşlar. Değişebiliyor. Haberiniz olsun. Devam. Belen. Bol bol virajlı yollar. Evet, virajlı yollara şu anda yine hemen devam ediyoruz bakın. Acaba gerçekte de böyle mi bu yollar? Ben niye sinyali açtım arkadaşlar? Artık herhalde alıştım devamlı sol sağa dönmeye. Akıncılar. Polis amca gidiyor. Biraz şu gazlayayım bakayım ne olacak. Zaten Antakya'ya bakın artık geldik gibi arkadaşlar. Oo, araç fena gidiyor yalnız.
Kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Geç abi geç. Buyur.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet arkadaşlar, şehir merkezine gidelim bakalım bir Antakya'ya. İşte Antakya, bütün Antakya'ya selam olsun arkadaşlar buradan. Kıta Lojistik. Antakya daha, gel daha önce gelmiştim ama tabii şehir merkezine girmediğim için şu an bakın keşfettik.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Şöyle şuradan bakalım birazcık arkaya doğru. Ülker ve Antakya'ya veda edelim. Şimdi yine arkadaşlar hemen İskenderun'a gideceğiz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Geldim abi, bekle. İskenderun Halep. <clears throat> Yine göbekten döneceğiz abi.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Geldiğimiz yol arkadaşlar bir daha hemen döneceğiz geriye.
Çok döndük. Belen. Evet, on dakikada arkadaşlar hemen bakın geldik. İskenderun Antakya Ring Seferi şöyle bir Renault on iki Toros'la gelmiş olduk.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Hocam bekle yavaş. Adana dört yol.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Adana Köprübaşı. Ve bir kez daha arkadaşlar İskenderun'a geldik.
Sağdan devam edin. Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Orası neresi ya? Böyle. Buradan.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sola dönün.
İskenderun'un herhalde mahalle aralarına girdik.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Bakalım burası neymiş arkadaşlar. Evet. Marina. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız Renault on iki Toros modumuzda bugün de ProMods'ta İskenderun Antakya arası şöyle bir ring seferi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Araç modu açıklamada olacak arkadaşlar. Sizler de indirip kullanabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.